Oh my god. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol çekiyorum. İsterseniz oyuna girelim şimdi. Durun bekleyin. Lan benim niye üç lan? Lan benim kontrat yok. Lan baksana şuna. Oğlum kontratım yok lan. Allah senin. O zaman illa üçlü oynayacağız. Hadi gidelim. Bakalım bakalım bakalım. Ya donuyor bu abi. Böyle çıkmasın önüme. Hadi bakalım. Hadi sen de George. Gelsene borç. Dondu herhalde. Arkadaşlar hemen gelince ben başlayacağım. Evet arkadaşlar geldi. Geldim ben de şimdi. Bu da geldi. Yakıp balondu. Sesini kapattım oyunun. Yoksa kendim kendi sesim gelmiyor. Kapatmasam gelmeyecekti. Hı. Hadi, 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 hadi. Hı hı. Lan galibiyet benim on sekiz vardı. Bir kere yenildim gitti. üç tane galibiyetim var. Lan mutlu ya. Hı. Senin bak böyle olmasın bak. Oyundan atıyorsun tamam. İyi güzel bir şey ama puan kazanıyoruz güzel. Ama oynayamıyorum. Şuna bak yendim lan beleşten. Arkadaşlar hemen geliyorum bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Reklam izledim de şunu açmak için. Ya sıradan sandığı ne yapayım ben? Ben efsanevi sandık istiyorum oğlum. Hı. Oo yeni bir tane şey vardı. Bu ne lan? Sıradaki maç demeyeceğim. Şu görünmezlik alayım bir tane. Hı. Görünmez kullanılmış lan. Kullanılıkmış. Of ben bunu yükseltir miyim? Lan he bunu değilmiş. Bu neymiş? Yükseltelim bakalım. Güzel lan bu karakter de o kadar değil. Abi bu üst seviyede olunca açılır diyor Allah Allah. Ha seviyem iki. Şimdi üç olacak. Evet. Geliyor yeni karakterimiz. Geldi. Of çok güzel lan.
Anladım lan, geç tamam. Boş yapma lan. Topla lan topla hadi. Hmm. Arkadaşlar sizi bekletmeyeceğim. Hemen gelince gireceğim. Arkadaşlar geldi, girdim. Ağzına tüküreyim. Ya sen kimsin babuş? Ya senin kafana. Ya ben var ya senin yaparım. Sizin ağzınızı. Adam olun lan. Oha gol olmadı. Ya sen ne zaman geldin? Lan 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 videoya girdim yanlışlıkla. Lan yürü git. Lan yürü git. Yiyorum siz hayırdır, ben arkadan gelirim öne geçerim. Uf ben ettim öyle be. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Ya hayırdır oğlum sen ya. Allah'ım bahane buna bak. Hep aynı oğlum. Arkadan arkadan geliyorum öne geçiyorum. Hep aynı şey yaşanıyor. Hop. Şöyle yaparım. Atamam. Hadi bakalım ne yapabileceğim bu saniyede. Yendim. Böyle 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 bir yandan biri bam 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 biri bam bam bam. Of bunun galibiyetini bir keselim. Gitsin. Sıradaki maç. Oh my god, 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 god. Geldim. Evet.
Ne oldu babuş? Ne olmadı? Ne oldu? Ne olmadı? Ne oldu? Ne olmadı? Lan nasıl gittin oraya? Işınlanıyor bu adam. Arkadaşlar ışınlanıyor bu ya. Hadi bakayım. Şu videoyu bir çek. Ve gol. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yeah. Ya ne ettin ya? Öyle bir. Hayır hayır hayır. Bır bır bır. Ya yanlış. Ya sen kimsin? Ben sana gol atmam artık. Za X'te. Hayır attı be. Ağzına tüküreyim ben senin var ya. Yaklaştı. Hayır, hayır, hayır. Attırtmam. Attırtmam abisi. Attırtmam abisi. Adam ol lan. Karşında kim olduğunu ilk önce öğren sonra sataş. Birader. Zaten salan galibiyeti de yok. Galibiyeti de yok oğlum. Oha dokuz seviye yenemedi beni. Ezik. Ezik ezik. Hemen bir video izleyelim. Arkadaşlar izledim geldim. Bir gidelim bakalım. Ya oyun kasıyor. Hazır sıçayım ki yapmayayım şunu ya. Ya ben seni yenerim. Ben seni yenemem. Ya şu yukarı bir çıksın bir. Ya alacağım ya.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Babuş. Ya oğlum elmas harcadım. Nasıl sıçayım ben? Ben eksi yemem. Eksi yemeyiz biz oğlum, yedirtiriz. Boş. Arkadaşlar başladım. Ya bu salakları sadece geldim geldim geldim. Galibiyet bir oldu lan. <laughs> Beleşten kazandık. Şöyle yapmayın öyle. Çıkmayın bir ya. Arkadaşlar çıkıyorlar tamam arkadaşlar bak. Sonra giriyorlar. Giriyorlar. Bak. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar son iki defa daha oynayalım. Oynayayım çıkacağım sonra. Videoyu bitireceğim daha doğrusu. Bence güzeldi. Çok çekemedim ama. Yenildim iki defa salak gibi. Zaten birinci gol. Ya öyle bir şey yapmayacaktım. Çok kötü bir şey yaptım. Ağzını tüküreyim sen. <laughs> O bebe olmadı. O nasıl sekiz oldu lan? <laughs> Hadi be.
Top kimdeyse gol atıyor. <laughs> Hayır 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 hayır. Of be. Öyle atamazsın ki, öyle güç yetmez. Ama ye oğlum bu adam. Hop. Ne oldu ne oldu ne oldu? Neredesin? Adamı görünmüyoruz ki, görünmez o. Ya. Ya. Çok kötü oldu. Bu baya kötü oldu bak. Zayx'te. Uf be diyecektim. Uf be. Atamadı ki, atamadı ki, atamadı ki. No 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 no. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Arkadaşlar bir kere daha oynayayım. Bu son olsun. Sonra zaten ben de çıkacağım. Galibiyet iki olmadı. <laughs> Oh my god, oh my god. Ver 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 ver. Hı. Ver elmasımı. Ya bu top herkes kullanıyor. Bak tam gol olacağı zaman kullanıyor. Lan niye bekliyorum ben? Son maçımızı girelim. Girelim bakalım bakalım. İki gün bir sürü galibiyet aldım, iki yenilgi. Yok, bir yenilgi. Bir tane adama yenildim, o da güzel oynadı ama. Ama ben yenilmem, yeniltirim. Daha doğrusu. Hadi bakayım. Deme takayım. Oha! Adam benden. Hepsi çok lan. Aa, karşıda gitti. Evet arkadaşlar. Bunu oynayamadım. Bir kere daha oynayayım da. Oğlum ha. Hadi bu girsin abi. Bunun kontratı da bitti. İlla iki kişilik oynayacağız. Of arkadaşlar. <laughs> Al işte. Bittik. Kontrat bitince kötü oluyor. Bitmesin. O gelmeseydi keşke oyuna öyle bir şey.
Hadi bakayım. Şu bir. Şu iki. Kıramadım iki saat ya buzu. Ağzına tüküreyim. Sana özel güç kullanmanı yasaklıyorum lan. Şu da üç. Şu da dört. Şu da beş. Şu da altı. Şu olmadı. Şu da olmadı. Bu da olmadı lan. Şeyler bitti zaten. Lan oğlum beraber olduk. Lan oğlum. <laughs> Lan bütün paramı bitirdim var ya. Şu oyun için. Ya ağzını sıçayım.
Benim o ama üstüne kaç kalmış abi ben
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya bir bin like gelsin yeter. Görüşürüz.